Savunma sanayi dediğimiz zaman konular dönüyor dolaşıyor, motor konusunda kilitleniyor. Altay tankı, Milli Muharip Uçak Kaan veya havacılık projelerinde işte Hürjet, Anka üç, Kızıl Elma dediğimiz konularda motor çok önemli bir yer tutuyor. Ve Türk savunma sanayisinde ne yazık ki en zayıf olduğu noktaların başında da motor geliyor. İşler uzun vadede çözülüyor ve çok ciddi mühendislik yatırımı, Ar-Ge yatırımı ve test süreci gerektiriyor. Tabii ki işler hep anlatılan sıkıntıların yanı sıra gerçekten uzun vadede ciddi yol almış şirketlerimiz de var. Bunlardan biri Kale Jet. Kale Grubu şirketleri içerisinde yer alıyor ve iki bin on ikide başladığı yolculuğunda bugün dünyada farklı ülkelere kullanılan füzeler için ihracat yapan, Türkiye'nin tüm seyir füzelerine motor çözümü sunan bir şirket. Bu şirketin de Kale grubunda aynı zamanda başkan vekili Osman Okyay'ın çok önemli bir vizyonuyla kuruldu. Osman Bey geçtiğimiz günlerde İzmir'de yapılan Ege Sanayicileri ve İş Adamları Derneği'nin savunma ve havacılık toplantısında konuk oldu, konuşmalar yaptı ve o konuşmalar sonrasında verdiği bilgiler, motor konusunda neler yapıyorlar, bu iş nereye doğru gidiyor, Milli Muharip Uçak konusu gibi alanlarda bazı açıklamalar yaptı. Şimdi bu açıklamaları birlikte dinliyoruz ve Kale'nin son durumunu değerlendiriyoruz.
Motor konusu bizim Kale Grubu olarak iki bin on iki senesinde girdiğimiz bir alan. Ülkemizin hani alt bileşenler tarafında e, tamamlaması gereken alanlardan bir tanesi olduğunu düşünüyoruz. Biz üzerimize düşen e, kısmıyla sadece şu anda e, çalışıyoruz. O da e, füze motorları. E, füze motorlarında e, önemli bir aşama kaydedildi. Türk, e, Türkiye'nin şu anda geliştirmiş olduğu bütün seyir füzelerinin bütün motorları hazır. Yani dolayısıyla hani füze motoru tarafında artık hani e, herhangi bir sıkıntımız kalmadı ve bunların hepsi kalifiye oldu. Hepsi uçuşu testlerini yaptılar. E, hepsi e, şu anda seri imalata girdi. Dolayısıyla e, orada bir e, şeyimiz kalmadı. Şimdi bizim grup olarak hedefimiz bundan sonra e, bu motorlarımızı artık bundan sonra e, hani jet İHA'lar diyeceğimiz kamikaze İHA'lar gibi veya işte dolanan mühimmatlar gibi e, başka platformlara da aktarmak e, olacaktır. E, sadece seyir füze sınıfıyla sınırlı bırakmayı düşünmüyoruz. E, ve daha üst düzey motorlara doğru e, yolumuza devam edeceğiz. Şu anda grubumuzda devam etmekte olan dört tane yeni motor geliştirme projesi var. E, dolayısıyla e, yani olan üç değişik tip motorun üzerine şu an dört değişik tip motor daha geliştiriyoruz. E, ihracat tarafında da e, dünyada motor konusu zaten çok sayılı oyuncunun olduğu bir sektördür. E, Bizim sınıfımız motorlarda işte Avrupa ve Amerika'yı bir araya getirirsek üç dört oyuncudan bahsediyoruz biz dahil. Dolayısıyla e, bu otomatik olarak e, her yeni füze geliştirmek isteyen, seyir füzesi geliştirmek isteyen ülkenin motor ihtiyacı olduğunda işte başvuracağı noktalardan bir tanesi de biz oluyoruz. Bu bizim ihracat potansiyelimizi çok artırıyor. Şu anda Türkiye'nin ilk jet motor ihracatını bu sene başında Brezilya ile yapmış olduğumuz kontratla başlattık. Brezilya için geliştirilen, Brezilya'da geliştirilen bir Brezilya Deniz Kuvvetleri için geliştirilen bir seyir füzesinin motoru olacak motorlarımızdan bir tanesi. üç bin iki yüz serisi motorumuz. Dolayısıyla buna büyük gurur duyuyoruz. Yani artık jet motoru hani ithal eden bir ülkeden jet motoru ihraç eden bir ülkeye gelmiş olmak hakikaten bir Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak büyük gurur veriyor hepimize. Bundan sonraki ihracat, ihracatımızın ben çok büyüyerek artacağını da şu andan öngörebiliyorum. Yani konuşmalarımız var.
Yeni bağlantılar, görüşmeler var.
Tabii görüşmelerimiz var tabii. Yani on on iki ülkeyle görüşmemiz var yani.
Yani on on iki ülkeyle.
Evet. Hem farklı tip motorlar geliştireceğiz. Bizim şeyimizde motor dünyasında dört çeşit motor vardır. İşte turbojetler, turbofanlar, turboproplar ve turboşaftlar. Biz de açıkçası şu ana kadar turbojet motorlar geliştirdik hep. Şimdi bundan sonra diğer tip motorlardan da geliştireceğiz.
Kale iki bin on iki yılında yola çıktığı zaman SOM seyir füzesinin motorunu tasarlamak üzere çalışmalara başlamıştı. O motorun tek alternatifi Fransa'dan geliyordu ve tabii ki Fransa bir süre sonra bu motorları vermedi. Fakat devreye giren Kale K T J üç bin iki yüz motoruyla yepyeni bir sayfa açtı. Seyir füzeleri için üretilen motorlardan sonra Kale'nin şu andaki hedefi kamikaze drone ve İHA sistemleriyle ilgili jet motor geliştirmek üzere çalışmalar yapmak. Mühimmatta belki de motor bir kere kullanılıyor ama bu tür sistemlerde daha uzun süreli bir kullanım var. Saatler sürebiliyor. Bu konuyla ilgili Kale tecrübesini kamikaze drone ve İHA'ların jet motorlarına aktarmayı planlıyor.
Türkiye aslında seksenli yılların ortasından beri Batı'daki özellikle önemli savunma sanayi projelerine tedarikçi olarak katılıyordu. Yani biz Kale Grubu olarak bin dokuz yüz seksen yedi senesinde Stinger füzelerine parça üretiyorduk. Yani dolayısıyla hani bu seksenlerin ortasından beri aslında başlamış bir ilişki. Ee, uluslararası konsorsiyumlarda yer almak, uluslararası e, e, savunma sanayi projelerine e, katkı sağlamak e, başından beri vardı. E, bunun birazcık e, şeyi değişiyor, şekli değişiyor. Yani bu ortaklıkların artık yavaş yavaş şekli değişiyor. O da şöyle, eskiden düz bir parça ve komponent sağlayıcısı konumundayken artık aslında birlikte tasarlayan, birlikte üreten, birlikte satan, hani pazarlayan bir yapıya doğru evriliyor şu anda. Çünkü Türkiye'de kendi savunma sanayinde ürün seviyesinde Yani kendi ürünlerini geliştirebilecek bir seviyeye ulaştı. Dolayısıyla artık sadece düz bir bizim sektörde üçüncü seviye dediğimiz tedarikçi konumundan çok daha iyi bir yerlere yükselmiş vaziyette. Savaş uçağı motoru, özellikle de beşinci nesil bir savaş uçağı motoru, yani dünyada mekanik sektörünün hani ulaşabileceği en yüksek noktalardan bir tanesi. Yani beşinci nesil savaş uçağı motoru yapabiliyorsanız hani hakikaten mekanik sektöründe artık hani sırtınız yere gelmez diyeceğiniz iş, iş iştir ve hani açık ara çok zor bir iştir yani gerçekten. Dolayısıyla böyle bir şeye hani başlamış olmak bile büyük bir şeydir, başarıdır. Onu çok net söyleyeyim. Yani buna niyetlenmiş olmak bile çok büyük bir başarıdır ki onun yanında çok önemli çalışmalar, gelişmeler var şu anda bu, bu motorun geliştirilmesi yönünde. O çalışmaların inşallah hani en kısa sürede başarıya ulaşması bütün hani millet olarak hani ümit ediyoruz. Ee, İnşallah güzel günleri orada da göreceğiz.
Milli Muharip Uçak Kaan konusunda ilk etapta biliyorsunuz hem testler hem de Blok bir Amerikan General Electric imalatı bizim F on altılarda da kullanılan F yüz on serisi motorlardan yararlanılacak. Bu uçağı dört buçukuncu nesil hale getiriliyor. Fakat beşinci nesle çıkabilmek için stealth olarak adlandırılan radara görünürlüğü düşük hale getirilecek yeni nesil motorlara ihtiyaç var. Ve bu konuda da Kale Grubu İngiliz imalatçı Rolls-Royce ile birlikte bir teklif vermişti. Ancak Türkiye'de tercih daha yerli bir sistem üzerinden oldu. Halen T İ ve T R motor T F otuz beş bin olarak adlandırılan yeni nesil bir motor geliştiriyor. Aslında beşinci nesil savaş uçaklarının motorları bu işin en yüksek seviyesini oluşturuyor. Osman Bey'in bu konuyla ilgili düşünceleri ise şöyle. Yeni motor projeleri var, gelişmeler var ve ihracat başarıları arka arkaya gelecek. Şirket aynı zamanda da borsaya açılmayı hedefliyor. Buradan elde edeceği finansmanla birlikte yeni projeler geliştirmek üzere çalışmalarına devam edecek. Siz de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi, sorularınızı lütfen yorum olarak yazın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.